60 dakikaya hoş geldiniz. Ben Zeliha Saraç. Bugün 15 Mart günlerden çarşamba. Hemen Tonguç Erbaş'a döneceğim ben, Ahlatcı Yatırım Genel Müdür Yardımcısına. Tonguç, ne oluyor?
<laughs> Zeliha, iyi akşamlar, iyi yayınlar. Ne oluyor? Valla bu bankacılık meselesi tam böyle biraz belki Amerika tarafında hani halledilebilir, işte başkanın açıklamaları sonrasında biraz daha sular durulur derken bu sefer Avrupa tarafında bir güne sakin başlamışken bu Credit Suisse meselesi gündeme geldi. İşte ortağın sermaye artırımına katılmayacağı ve bankanın da yetkililerden destek talebi. Bu tabii özellikle o iki bankanın Amerika'daki durumu sonrasında çok Avrupa tarafına sirayet etmeyecek bir bankacılık riski oluşturur derken aslında o tarafa da biraz daha yayılabilir mi acaba diye piyasalarda biraz tedirginlik yarattı. Aslında biraz da demeyelim, yani epey bir tedirginlik yarattı. İşte özellikle Avrupa tarafında hem para biriminin değer kaybetmesi, hem bankacılık sektörünün satışlar gerçekleşmesi, hem de gerçekleşecek Merkez Bankası toplantısında aynı Amerika'da olduğu gibi faiz artışını, o 50 baz puanlık faiz artışında %50'lerin altında bir beklentiyle biraz daha örselendiğini gördük. Dolayısıyla bu biraz dünyaya, yani petrolden altına kadar, borsalara kadar birçok sakin başladığımız günde negatif bir etki yarattığını görüyoruz. Yani altını tabii negatif diye değerlendiremeyiz ama en azından fiyat hareketi yarattı. Biz de borsada 5200 civarlarında başladık. Gün içi tabii bu haberler yayılmaya başlayınca enteresan bir şekilde aslında bankacılığın daha sert satış görmesi söz konusu olabilirken aslında sanayi tarafı yine sert satışlar gördü. Biraz bankacılığın endeksi belli bir noktada tuttuğunu görüyoruz. Sonuç itibariyle içeride borsanın yani 5000 seviyelerine yaklaştığı bir gün yaşadık. Yurt dışında da birçok fiyatlamanın güne başladığımız yerden çok daha farklı yerlerde olduğunu, işte altında yükseliş, borsada düşüş, petrolde düşüşle geçirdiğimiz bir gün bugün açıkçası.
Ne olacak?
Ne olacak? Yani bu kriz eğer böyle yeni banka haberleriyle devam ederse biraz risk algısında bozulma devam edebilir. Merkez bankaları şimdi önümüzdeki hafta faiz artışları çok net. İşte bir hafta önce Amerika'dan bile 50 baz puanlık bir faiz artışı beklenirken piyasaları biraz soğutmaya çalışacaklar. Yani soğutmadan kastım da en azından destek vermeye çalışacaklar gibi gözüküyor.
Yeni haberin gelmesini, gelip gelmeyeceğini piyasalar, yani yeni bir bankayla ilgili bir haber akışı olabilir mi? Onu bekleyecek birkaç gün bence. Eğer mesela pazartesi gününden sonra biraz daha iyimser olma tarafında olan piyasalarda bu akım devam ederse biraz finansal tarafta da sıkıntı olabileceği algısıyla piyasadaki bu bozulma devam edebilir. Yani sürenin geçmesi lazım. Birkaç gün en azından hem Amerika tarafının hem artık Avrupa tarafının bu işleri bir krize dönüşmeden halledebileceği, örnek veriyorum İsviçre'den bir işte bankasına destek haberi gelebilir. Amerika'nın Biden açıkladığı destek olacağız haber akışı sonrası daha spesifik bazı başlıklar yeni haber akışında yer alabilir. O zaman piyasalar durulabilir. Bu gerçekleşmezse hem merkez bankaları biraz da istedikleri enflasyonla mücadele noktasındaki faiz artışlarını yapamaz. Hem de yani özellikle borsalar tarafı yurt dışında bankacılık önderliğinde çok sert satışlar görmeye devam edebilir. Biz de zaten son dönemde biraz böyle sıkışmış bir borsa var 5000-5500 arasına. İşte kurda yavaş yavaş yukarı hareket görüyoruz. Bugün mesela tahvilde de biraz en azından kısmen bir yükseliş yaşadık. Buna ayak uydururuz açıkçası ve dolayısıyla bu bir kar topuna dönüşecek mi? Piyasalar bunu aramaya devam eder. Yani moraller bozulur. Yani onun için birkaç gün çok önemli. Özellikle yarın ve cuma günü, yani hafta sonuna girmeden önce gelecek haber akışlarının ya iyimser olması lazım ya da bugünden daha kötü olmaması gerekiyor ki piyasalar biraz nefes alsın. Aksi takdirde maalesef son 2-3 gündür yaşadığımız o türbülans devam edebilir gibi gözüküyor.
Peki ne yapılmalı, ne olmalı? Bir de o soru var.
Valla bir kere şöyle, yani içerideki yatırımcılar için veya dışarıdaki yatırımcılar için de konuşabiliriz aslında. Genelde kaldıraçlı, işte kredili pozisyonlar ben bu gibi dönemlerde çok kullanılmaması gerektiğini düşünüyorum. Oluşan zararlar işte daha yüksek montanlı riskler alınarak işte piyasa döner veya buradan tekrar bir o zararımı çıkarırım gibi bir beklentiyle devam edilmemesi gerekiyor. En azından belli bir süre. Ama özellikle şimdi biz hep mesela sene başında borsa oranını geçen seneki portföylerdeki altına çevirip devam edilmesi yönündeydi. Demek ki bu yöntemi bu sene kullanmakta fayda var. Yani daha riskli yatırımlardan biraz daha stabil olabilecek veya güvenli liman, eski tabirle işte biraz daha değerli metaller üzerinden gidersek onlara bakılması lazım gibi duruyor. Burada yeni fırsatlar doğabilir ama belli bir stabil seviye oturmadan, yani yatırımcıların özellikle kendi pozisyonlarının üstünde bir risk alarak kredili ya da kaldıraçlı işlemlerden İçeride de tabii dışarıdaki yatırımcılara buradan bizim sözümüz ne kadar ulaşır bilmiyorum ama özellikle içeride buna dikkat etmeleri gerekiyor. Zaten önümüzde bir seçim atmosferi var. İşte belli senaryolar üzerinde konuşuluyor. Bir de bunun üstüne dış kaynaklı bir negatif hava etkili olursa ne olacağını bilmediğimiz için şu an için en azından bu pozisyonları biraz az tutmakta yarar var. Endeks için 5000 seviyesi artık bu aşamadan sonra önemli. Yani diğer kur ve tahvil tarafında çok büyük dalgalanmalar olmayacak gibi duruyor ama yani kurda da çok geri çekilme olmayacağını düşünerek hareket etmek lazım. Son birkaç günlük altın hareketi hani kısa vadeli pozisyon almışlar için belki kısmen bir kar realizasyonu için fırsat verebilir. Ama uzun vadede altın herhalde bu sene bu gelişmelerin yenileri olabileceğini düşünerek yeni yılda aslında portföylerde çok daha yoğun bulunması gereken bir enstrüman olarak takip edilmeli. Yani söyleyebileceklerim en azından şu an için bunlar.
Biraz Fed'i konuşalım mı?
Olur.
Kafalar karıştı. Kafalar karıştı. Yani biz ne diye girdik 2023'e? Acaba nasıl çıkacağız <laughs> 2023'ten?
Evet.
Şimdi biraz orayı detaylarına girelim. Şimdi
Şimdi FED, buyurun. Buyurun.
<laughs> Moody's de mesela bu yapılacak toplantıda örneğin bir faiz artırımı beklemediğini ifade ediyor. Kimisi 25 baz puan bekliyor. Hatırlarsan biz geçen sene yayınlarda konuşurken acaba açıklanan enflasyon verilerine bağlı olarak ve istihdam verilerine bağlı olarak Haziran'dan sonra faiz indirimine gider mi diye sorular soruyorduk. Ne oluyor şimdi yani orada da iş karıştı.
Doğru.
Mesela petrole bakıyorsun, sadece borsalar açısından değil, petrol da %5 aşağıda.
Doğru.
Yani gerginlik had seviyede bir hadise yaşanıyor. Bir de tabii hafızalarda biliyorsun 2008 mortgage krizi var. Yani hafızalarda duruyor. Dolayısıyla bir korku da var.
Evet.
Açıklamalar da geliyor. Yani sirayet eder mi? Yayılma olur mu? Bu hikayeler de var Amerika'da yaşanan krizle ilgili. Evet Tonguç.
Şimdi birincisi tabii ki 2008 gibi bilançolar yok merkez bankalarında. Yani daha genişlemiş bilançolar var. Hani pozitif taraftan bakmaya çalışırsak. İkincisi orada çok sürpriz bence. Evet, yani öncesinde yazılıp çizilenler vardı ama yani yine de piyasa için biraz böyle çok sürpriz bir gelişme olarak piyasaya geldi ve çok sert bir tepki, negatiflik unsuru oldu ve belki de 7-8 yıl üstümüzde kaldı, yani piyasanın üstünde bu etki kaldı. Yani şimdiki durum pek öyle değil gibi ama hem faizler de belli bir seviyeye kadar yükselmiş gibi gözüküyor.
Ama biraz önce söylediğim gibi eğer burada bir kar topu meselesi, çünkü hep konuşuyoruz yani yeni yılda bir siyah kuğu olmazsa, yeni yılda bilmediğimiz bir risk karşımıza çıkmazsa diye. Ama aynı zamanda da borçluluk oranları hem devletlerin hem kurumların hem kişisel olarak tüm dünyada artmış durumda pandemi ve sonrası için bakarsak ve bankacılık sistemine gelebilecek her ne kadar bu kadar büyük bilançolara sahip merkez bankaları olsa da böyle bir rüzgar ve burada en tehlikelisi de mesela bugün yaşadığımız işte ortağın sermaye artırımına katılmayacağım ya da devletlerin ben bu bankaya destek vermeyeceğim gibi açıklamaları ki bu da aslında kurtarılabilme ihtimali ya da biraz terse dönme ihtimalini azaltabileceği için daha çok bir risk yaratacak gibi açıklamalar. Dolayısıyla bu sonuç olması 2008'i buna benzer bir şey olacak, yani birebir aynısı olacak diye değil ama yaşanmayacağı anlamına da gelmez açıkçası. Yani onun için kritik seviyeler her zaman dikkat edilmesi gerekiyor. Şimdi bunu Fed'e bağlarsak, Fed aslında istediğini biraz alıyor gibiydi. Yani büyüme, istihdam güçlü, enflasyon bugün de üfeyi gördük. Yani 6'ya kadar geldi mesela, düşmeye devam edecek gibi duruyor. Ve dolayısıyla faiz artışını ben bu büyüme istihdam verileriyle biraz daha güçlü tutabilirim. Onun için 50 baz puan artış konuşuluyordu. Ve aslında enflasyonu buradan örseleyebilirim gibi bir beklenti tüm piyasada bundan 10 gün önce, bir hafta önce %76'lara çıkmış bir 50 baz puan artışla bekleniyordu. Ama şimdi işte bu bilinmezlik, o siyah kuğu meselesi veya hiç ortada olmadan bir anda bir banka, iki banka onun Avrupa'ya sirayet etmesi gibi bir durum. Tabii ki haftaya yapılacak toplantıda şöyle bir masaya yatırılacaktır. Yani bu çok bilinmezli bir durum. Ama ben mutlaka yani bu aşamada yangına körükle gitmeyi istemeyeceklerini düşünüyorum. Ve bu aşamada zaten beklentiler de düştü. En azından eğer o duruma kadar, yani toplantıya kadar yeni bir açıklama gelmezse bir 25 baz puanla deneyelim denilebilir. Tekrar faiz artışı. Ama yine burada risk unsuru toplantıya kadar çok baskın çıkarsa belki pas geçim olasılığı da yükseliyor gibi gözüküyor. Hatta aynı senin soruna istinaden de şimdi artık sene sonuna kadar 100 baz puanlık bir indirim de olabileceği FED tarafında fiyatlanıyor. Tabii bunlar böyle gün ve gün değişebilecek konular ama özellikle Powell'ın son senatoda veya Temsilciler Meclisi'ndeki sunumunda biz verilere göre bu analizimizi yapıp karar vereceğiz demesi orada çok kilit bir noktaydı. Geldiğimiz noktada demek ki burada ya pas geçecek ya 25 baz puanla devam edecek gibi bir görüntü var.
Bugün mesela Euro'nun değer kaybetmesinde ana nedenlerinden biri, evet tabii ki bankanın Avrupa tarafında olması önemli ama aynı zamanda orada da artık 50 baz puanlık faiz artışı için %50'lerin altında bir oran konuşuluyor. Dolayısıyla merkez bankaları artık piyasayı biraz hani bu noktada kalırsak veya biraz daha kötümser bir hava olursa çok zorlamak istemeyebilirler. Biraz da enflasyonda istediklerini alıyorlar gibi gözüküyordu. Bu da onların bir kaçışı olabilir.
Evet.
O açıdan Fed'i ya pas geçeceğini ya da 25 baz puan en iyimser tahminle devam edecek gibi düşünmekte fayda var.
Hı. Evet. Ne diyelim ki? Yine muhteşem bir yıla girdik. Ne diyeyim?
Hayırlısı diyeceğiz size.
Hayırlısı, hayırlısı. Teşekkür ederim.
İyi akşamlar, iyi yayınlar.